Ee, iyi günler. Teknik Üniversitesi kökenli, Teknik Üniversite yıllarından deprem konusunda tecrübeleri olan, on üç yıl yapı denetim sektöründe çalışmış biriyim. İzmir'de yaşanan depremi önemli detaylarını ve sonuçları itibariyle neler olacak onlardan bahsetmek istiyorum. İzmir'deki deprem şu an İstanbul bölgesinde, İstanbul'da çok ciddi şekilde hissedildi. İstanbul'dan hissedildiği gibi Bodrum'da hissedildi ve yakın bölgelerde ciddi derecede hissedildi. Biz depremin e, genelde şiddetine takılıyoruz. İşte altı nokta altı, altı nokta dokuz diyoruz. İstatistiklere baktığımız zaman depremin geniş alanları etkilemesi, çok daha etkilediği alanların geniş olması, uykuda olan depremleri tetiklediği anlamına da geliyor. Örnekleri çok. Örneğin on yedi Ağustos depremi büyük bir depremdi ama hiç beklenmedik, farklı bir fay olan Gölcük depremini tetiklemişti. Yine yazın yaşadığımız depremler neticesinde uzmanlar da benzer şeyleri söylediler. Ee, Elazığ depremi oldu, başka depremler oldu. Bu önemli bir detay. Olayın bir tarafı bu. Ee, zaten küreyi düşündüğünüz zaman dünyayı, dünyanın üzerindeki Türkiye bölgesinin ne kadar o küre üzerindeki çatlakları, fayları düşündüğünüz zaman e, böyle bir güçlü bir depremin başka noktaları tetikleyeceğini de genel e, bilgi, genel hayal gücünüzle de meseleyi çözebilirsiniz. Bir an önce hani zaman ne kadar var, vakit ne kadar var, bir sirkülasyonun olması gerekiyor. Tehlikeli binalarda e, tekrardan o deprem bilincini uyandırmak gerekiyor. Deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür diyoruz. Şimdi kısa vadede kamu spot e, reklamları olarak yine e, özellikle bence alan seçilmeli. E, yapılaşmaların kötü olduğu noktalarda insanlar tekrardan uyandırılmalı ki e, depremle ilgili gerçekten vakit harcayan biriyim. E, depremle ilgili eğitimler aldık. İstanbul'da çalıştığım dönem itibariyle e, hususen depremin olduğu an e, yapılacak eylemler hep yıllarca anlatıldı, eğitimler verildi, verildi, verildi ama e, örneğin on sene önce verilip kapatılmış bölgelerde yeni e, e, yedi yaşındaki bir çocuğu düşünün. O on yedi yaşında oldu. Deprem eğitimi almamış, okullarda verildi. Olayın bu kısa vadede bir çözüm, hemen kısa vadede çözülmesi gerekiyor. İkinci olarak İzmir bölgesinde gezdiğim zaman İstanbul'da da büyük şehirlerde de özellikle ticari kira getirisinin çok fazla olduğu